Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Buse Duygu ve Han kanal'la beraber Piggy oynuyoruz ve Piggy'nin son haritasını oynayacağız arkadaşlar. Pile diyelim ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sen?
İyi, sen nasılsın kanka?
Ben de iyiyim. Bakalım kim Piggy olacak? Gel Duygu sen de. Şu Plant haritasını Chapter on ikiyi seçelim.
Geldim.
Çok çok merak ediyorum nasıl bir şey harita.
Seçtim.
Çok güzel bir harita ama sonunu ben görememiştim. <laughs> Oğuzhan beni öldürdü.
Bugün göreceksin.
İnşallah bugün görürüm. Şimdi Distorted Memory yerine Plant geldi değil mi?
Aynen abi, yeni haritanın adı Plant.
Aynen. Bakalım mister P ne yapacak bu haritada bize.
Bu son harita diyorlar Sametciğim, ne düşünüyorsun?
Evet, bu son harita. Yapımcı açıkladı. Bundan sonra eklenti falan gelebilirmiş. Mod gelebilirmiş dedi. Oo, Duygu oldu.
Aha.
Hmm, güzel.
Kaçıyor muyuz Samet'im?
Dur bakalım. Burada ne diyor? Yalnız kalmak istiyorum ama anılar bana eziyet etmeye devam ediyor. Karımı kurtarmaya çalıştığım zamanki kadar inatçısın. Pşu. Ama bu sefer kendimi durdurmam gerektiği gibi seni de durduracağım demiş mister P.
Allah Allah, anılar onu eziyet mi ediyormuş yani?
E, yani.
Ne eziyet edecek oğlum? Eziyet etse patates mi olur? Keyiften patates olmuş.
Hiç ya. Patates. <laughs> Patates. Oo, çok ateşe bak.
Samet kaç Samet! Önüne atlıyormuşum. Haydarin.
Buradan bir deli yürek çıkar ha. Buradan böyle bir şey yaparız biz.
Kardeşim yalnız bana bir sıkacak şimdi ben.
Hayır hayır Oğuz. Kaçarsın. Uzaktan etki etmiyor.
Ben geldim.
Ben de... Hoş geldin Duygu Piggy.
Kanka ben turuncu kısmı açmaya çalışıyorum abi.
Tamam, ben de yeşildeyim. Merhaba Duygu Piggy öğretmenim.
Merhaba.
<laughs> Çok saygın, merhaba. <laughs> Merhaba.
<chuckles>
Duygu benim tarafta şey, e, Samet benim tarafta değil abi. Patates.
Şu an bende de değil. Hayret. Şurada bir pil var arkadaşlar, görüyoruz.
Aa ben bendeymiş lan. Aşağı düşmüş bu.
Hayır, baga takıldıysa hiç şey yapma.
Yok takılmamış abi, ne bug'ı.
Ah be.
Koşturuyor peşimden.
Koştursun bakalım.
Hadi. Şimdi şunu da alalım. Mavi kapıyı açalım. Oğuz ben burayı hallediyorum.
Tamam kardeşim, ben de çekiç aldım abi. Hii.
Kır, kır abi kapıları.
Allah. Abi bu mister P çok hızlı ya.
Evet abi çok hızlı ve hani silah falan da çok kuvvetli, bir durduruyor. Öyle böyle değil. Ben mor iksiri aldım.
Ben de yeşili aldım abi, yukarı çıkıyorum.
Tamam. Duygu, Piggy. Duygu.
Ben bir şey yapmıyorum, izin veriyorum kaçmana bak.
Oo, çok teşekkür ederim. Son harita diye değil mi bu?
Evet.
<laughs> Vay be.
<chuckles>
Teşekkür ederiz. Piggy'cim teşekkür ederiz.
Ne demek efendim?
Boing, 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 boing.
Boing.
<laughs> Benim, benim, benim.
<laughs> Alayım ben son. Ya
Benim, benim. Son bölüm gel gel tamam al.
ağlarım ağlarım.
Al, şaka yaptım yine kan. Lan nere- sen mi aldın?
Lan. He ben aldım.
Kanka geliyor geliyor geliyor.
Kanka sana gidiyor. Hayır o sana sıkıyor, kaç.
Kanka sakın önüne atlama. Allah. Piggy.
George. Kaç George, patlatıyoruz.
George. Versene borç. Ha pardon.
Ona. Ne oluyor lan? Vay be. Abi duygulanmıyor musunuz? Ben çok duygulanıyorum ha şurada. Bütün haritalar var şu anda Oğuz. Bütün haritalar gelmiş.
Kanka bütün haritalar var. Hepsini tek tek geçtik. Hepsinde birer anımız var.
Hepsini...
Allah öldüm.
Öldün mü?
Öldüm kanka. Çok fena sıkıştırdı beni.
Tamam kanka, ben de. Senin için geçeceğim kanka. Bak.
Kanka benim için yap. Ben de öldüm artık.
Tamam bro, halledeceğim. Duygu merhaba.
Merhaba.
Ah be. Şurada ne öldük, neler yaşadık.
Duygu çok kötü yerde duruyorsun yalnız.
Ben şunu durdurmaya çalışayım dedim ama.
Biraz.
Dur yapma.
Samet arkandan geliyor. Arkandan geliyor. Geri kaç, geri kaç. Heh, tamam al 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 al.
Çabuk Samet.
Beni koru Dogi.
Korudu mu? Yo.
Korudu oğlum.
Ya bırak, ne uyduruyorsun? <laughs>
Gitme. Yapma bunu.
Lan almıyor.
Yapma.
Göze gir, göze gir al, göze gir. F P S modu yap.
Yapma. Yapma. <chuckles> Samet bak yavaşlattım ha.
Heh. Yap Duygu.
Vallahi yavaşlattım.
Yavaşla Duygu.
<chuckles>
Helal be Duygu. Bak Bunny çıktı, Dogi çıktı. Abi çok duygusal.
Al al.
Son haritada ölmene izin vermeyeceğim Samet.
Sen de bizdensin değil mi Duygu?
Hayır.
<laughs> Ağlayacağım ya. Çok güzel ya.
Oğlum ağlama, o kadar da değil ya.
Bu ne?
Delikanlı adamsın.
Ana, mister P'nin karısı la.
Evet. Ver de şundan kurtulalım.
Dogi. Al lan al. Al. Al bakalım. Hepsi bana geri dönüyor. Üzgünüm. Enfekte olduğunuzu düşündüğümde araştırmacı hastaneden ayrıldım. Kendimi koruma yar- kendimi korumama yardımcı oldular. Şimdi gözünüzde böyle kötü görünüyorum. Beni ne kadar değiştirirlerse değiştirsinler hiçbir şey beni hata, hatalarımdan koruyamazdı. Sonunda gerçek olduğumuzu biliyorsun. Şimdi bana aileme ne yaptığını söyle. Araştırmamda bana yardım etmek istediler. Onları benden aldın. Onlara zarar verdin. Şimdi ben de senin canını yakacağım. George, yapma. Eğer ona zarar verirsen onun gibi olursun. Hiç olmak ist- istemediğin birine dönüşürsün. Sanırım haklısın.
Oğlum çok iyi.
Şimdi gitmeniz gerekiyor. Burası güvenli değil.
Hayır, hayır.
O haklı. Burası istila edildi. Bana bulaşana kadar enfekte olanlarla savaşacağım. Kendinizi kurtarmaya çalışın. İyi şanslar mister P.
Ya hayır ya.
Haydi Zizi ve Pony ile buluşalım. Sen de gelecek misin T T O Samet? Oğuz. Ne yapayım Oğuz, çok kararsızım. Değilim tabii ki de, ben George'u seçerdim.
Kardeşim.
Her türlü George'u seçerdim. Hiç kararsız değilim.
<laughs> Yıkıldı evimizin direği.
Hadi gidiyorum. Hadi George'e gidiyorum. George.
Hey George, versene borç diyor.
Hadi versene bir borç. Ulan gidiyorum. Heh, gittim. Nihayet döndünüz. Asker Piggy'leri hallettik. Ve siz ne yaptınız? Peki siz ne yaptınız? mister P'yi durdurduk. Artık tehdit değil.
Ne oldu mister P'ye?
Tehdit değil artık diyor. Harika, yapamayacağınızı biliyordum. Bu anda mahvetmek istemem ama nereye gidiyoruz? İyi bir fikrim var.
Bir tedavi arasak
Yok.
dedi ve duygusallığa başladı. Vay be, ailemiz,
Kanka.
ablamız, bu ablamız, hatırlıyorsun buralardan kaçıyorduk. Holly, o A V M haritasında. Vay be. Vay, o şey haritası, polis polislerin olduğu. Niye araba duvarı yıkmış? Çok ilginç. Vay be, fil vardı. Çok güzel be. Galeri. Buralarda ne anılarımız geçti ya. Her haritayı tek tek bitirdik. Kaan abi olsun, Oğuz olsun, Duygu olsun, Forest haritası, Pamir olsun, Dogi. Dogi bizi kurtarmaya çalıştı. Bak Duygu Piggy'si çıktı. <laughs>
Benim Piggy'm mi?
Öğretmen Piggy var. altı çarpı iki eşittir sıfır. <laughs> Vay be. Çok güzel. Hastane, hospital çıktı şu anda. Burada da ne anılarımız var. Ban Bunny'yi bıraktığımız yer. Bunny bizi... Bunny be. Seni çok sevdik. Tavşan. Karnaval haritası. Ah, burada bir az traitor oynamadık. <laughs> Hayır. mister P'nin eşi de orada. Çok güzel be. Grandmama çıktı. <laughs> Duygu'nun burada kaç kez öldüğünü hatırlamıyorum artık o derece.
<chuckles>
<laughs> Vay vay. A V M haritası. Burada uyanıyorduk arkadaşlar. George burada uyanıyordu. Askeri üst. Helikopter. Ay. Şurada sağ üstte bir yerde şey vardı. Vay be, the end. Ve bitti. Mutlu son. Umarım devam ederdi ama bilmiyorum. Sonra şey dedi. Harita dedi. Umarım devam eder, bilmiyorum. Ben çok seviyorum P'yi.
Eninde sonunda bir gün bitecek.
Bitecek ya her şey gibi.
<chuckles>
Ama çok duygusaldı, çok güzeldi. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kez daha oynayalım. Bakalım mister P'yi seçersek ne oluyor onu görelim. Seçim hakkı geldi. Duygu, kimi seçelim sence? George'u mu seçelim? Yoksa mister P'yi mi?
mister P'yi seçelim bu seferlik.
Hadi bakalım mister P'yi seçeceğiz. O zaman ne olacak çok merak ediyorum. Ama sen de içinden George'u seçerdin değil mi? Sen de hani şey yapsan.
Evet, ben onu seçerdim.
Yani hepimiz bir George'cuyuz. <laughs> George'cuyuz. Hadi o zaman seçiyorum.
mister P, seni geride bırakamayız. Bizimle gelmelisin. Dedim ben burada. Teto Samet dikkat et. Aa, bu da kötü sonmuş. Piggy'nin kötü sonuymuş arkadaşlar. Bu da böyle bitti. Bakalım ne olacak. Şimdi bir de ben bir Piggy olayım arkadaşlar. Öyle videonun sonuna gelelim. Bu sefer ben Piggy oldum ve yeni bir Piggy haritada var. Son haritada. Onu seçtim. Onu aldım. Mahallemizin ustası dediğimiz Piggy'yi seçtim arkadaşlar. Bunun adı ne olsun lan? Usta. Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Mahallemizin ustası. E, geliyorum. Şşş. Han Kanal, Buse Duygu.
Gel kardeşim ya, senden ben korkacağız.
O bitirdik oyunu.
Ah, oha. Açmışlar. İki tarafı da açmışlar aynı anda.
<chuckles>
Yuh.
Kanka çıkacağız biz buradan.
Hadi bakayım. Ben mahallenizin ustası.
Sprinter.
<laughs> Sprinter. Duygu öldün mü?
Niye öldürmüyor?
Ne oldu lan? Duygu niye ölmüyor?
<chuckles>
Dur bakayım, geliyorum Duygu.
Samet koş koş.
Boşum.
E, bu niye böyle manyaklık yapıyor arada? <chuckles> Baksana.
Bakayım.
Arkama geldi yapıştı ama öldürmüyor.
<laughs> Sana o süründürüyor. Ben onu öyle eğittim.
Geldin mi? Bak kırmızı odanın oradayım.
Kırmızı odanın orada mısın? Geliyorum hemen aşağı. Geliyorum. <laughs> Ya, evet sen ama bu acıya bir son vereyim mi?
Önümde <unintelligible>
Ben bu acıya bir son vereyim.
Hayır.
Ben son vereyim.
Kaçmaya, kaçmaya çalışayım ne olur belki kaçabilirim.
Hayır hayır. Bu acıya son vereyim.
Ya ne olur ne olur ne olur.
Ee, ee, ee.
Kaçamazsam sana öleceğim. Ya lütfen Samet.
Hayır. Of.
Ya çok gıcıksın ya.
Taradım ya. Resmen taradım. Ya. Nerede la o Han Kanal? Usta usta dedik. Geldik işte. Çağırdın usta usta dedin. Hiç cevap vermiyor la.
Tut şunun ucunu döşeyelim usta.
<laughs> Gel dövüşelim, gel bakalım. Han Kanal. mister P gel buraya oğlum. mister P nerede?
<chuckles> O gelmedi harbiden.
Kardeşim iş varmış. İş varmış.
Misi pisi kim ya? Misi pisi.
mister P. <laughs> Kaçmaya çalışıyor. <laughs> Kaçmaya. Lan oğlum yakalayacağım seni.
Lan abini mi çağırdın bir de?
Abimi çağırdım. Patatesi çağırdım. Ben de domates. <laughs> Biz böyle geçiniyoruz. Lan baga soktum mister P'mi. Bozdun lan. <laughs>
Ya Samet bir bırak da geçeyim şu arkayı, bari kapıyı da açayım ya.
Ee, açtırmam. Mister P sık artık oğlum be.
Şu duy... Lan iki psikopatın arasında... Allah!
Lan kapı. <laughs> Kaç.
<laughs> Kaç kaç kaç. Bak kısa yoldan gelmeye çalışıyor bak. Ya her yeri de şey tuzaklamış abi, böyle de olmaz ki ya.
Oğlum bak işsizim. Bu kapının önünde beklerim. Bu kapı. Mister P sen ne yapıyorsun? Orada değil oğlum.
Mister P?
mister P. Hayda. Ucuz kurtardı.
Aa.
Aa, işte bu. <laughs> İşte bu arkadaşlar.
Eline sağlık.
Mahallemizin ustası kazandı. Evet arkadaşlar. Ve Piggy'nin sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu son haritaya güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. En az bir beş bin like umarım gelir. Hoşçakalın. Bay bay.